Sümeyye ile bana bayram için çikolata aldım. Şimdi onları açacağız. Hangi Sümeyye?
Sarı olan.
Aç bakalım. Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar, böyle şey neydi bunun adı ya? Böyle bir figür çıktı. Bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz ama ben bunu takamıyorum.
Dur takayım ben. Sümeç'e şöyle bir figür çıktı arkadaşlar. Bakalım bana ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Benimki böyle siyahlı. Aa, çikolatasına bakmadım. Oha! Çikolatasına bakın. Çok.
Nasıl? Tadı gayet güzel.
Çikolatası çok güzel. Şimdi bakalım oyuncak olarak ne çıkacak içinden.
Sarı olan.
Çok tatlı.
Sarı olan ona çıktı ama ya. Hayatın cilvesi. <laughs>
Benim kutum siyahtı. Benden sarı bebek çıktı.
Benimkisi sarıydı, siyah çıktı. Bu ne alaka şimdi bu?
Değiştirelim gel. Sarıyı sen al. Siyahı ben alayım. Ben bunu aldım. Smash de bunu aldı. Herkese iyi bayramlar. Öptük. Bay bay.
Bye bye.